Selam.
Selamun aleyküm.
İçişleri Bakanı olarak teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi bugün biliyorsunuz Hollanda ile bir takım gerginlikler oldu.
Merhabalar, merhaba.
Kendileriyle birazcık tatlı dille atarlaştık ama bu tabii aslında hikayenin başına almak lazım.
Evet.
Ben şöyle yorumlayacağım. Hatalı konuşursam beni düzeltirsiniz bakanım. Şimdi şöyle oldu arkadaşlar. Biz dün bu olaydan haberdar olduğumuzda Borderland'in yanına kafamıza göre lak dedik, yapıştık. Tamam mı? Hatta öyle bir yapıştık ki. <laughs>
Animasyonu gösterelim istersen bir yandan abi.
Evet, bir yandan <laughs> dur dur.
Linkini atıyorum. Bu görüntülü konuşulsun.
Kafalar çok karışık çünkü. Kafalar çok karışık. Bunu bir baştan almamız lazım. Host geldi, kimden geldi?
Şu şekilde bir yerleşimimiz oldu.
Bir saniye dur. İsim yazmadı amına koyayım. Biri hosta geldi, hoş gelmiş. Hemen bir Discord'u açıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar durum analizi yapalım. Madem sabaha kadar emekler verdiniz, ben de bu konuyu durmadan edinemeyeceğim, şey yapamayacağım, değinmeden duramayacağım. Şimdi bu belirli bir saate kalan olan hızlandırılmış görüntü. Görmüş olduğunuz gibi bu mevzu başladığı zaman adil olmak lazım. Bu görüntü Reddit'in bu etkinliği başlattığı andan itibaren değil mi? Başlattığı andan itibaren.
Evet, belli bir saatine kadar. Evet, belli bir saatine kadar.
Evet. Bakın burada bir adet şanlı Türk bayrağımız var. Buradan başlamışız. Quebec'ler altımızda. Amerika burada. Şimdi buradan sağ üste bakmanızı istiyorum. Sağ üstte Porçayların alanının yanına bakın. Selamünaleyküm. <laughs> Şimdi bir dakika dur. Burayı gördünüz mü şimdi? Burada sizin emeğiniz var. Biz baktığınızda adamların <laughs> alanının amına koymuşuz tamam ama böyle bir koyuş yok. Hızlandırılmış videoda bak bizim Türk bayrağına bakın mesela. Bak nasıl kuruluyor gördün mü herkes? Böyle herkes şöyle kuruluyor bak. Vırı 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 diye konuşlanıyor. Şimdi sağ üstte bakalım. Hollandalılar burada çizimlerini yapmışlar. Aa, guys, falan konuşuyorlar böyle. Çok iyi, harika, süper oldu. Sonra bir anda bir şey çıkıyor orada. <laughs> Sonra bize diyorlar ki ulan bunlar bot diyor yani böyle bir şey olamaz. Sonra altında açıklamalar yapıyorlar. Diyorlar ki işte bir yayıncı var, streamer. Türkler oraya bir dokunuş yaptılar. Çok güzel. Şimdi bu ne demek? Bu kendi fikrim bu arada. Biz bu adamların öyle ya da böyle yaptığı şeyin üzerine konduk demek. Çünkü öncesinde Porçaylarla anlaşmışlar. Gayet güzel işte sınırlarını belirlemişler. Biz buraya konunca bu adamlara mesaj attık. Dışişleri Bakanımız göreve alındı. Ondan sonra gitti konuştu. Dedi ki ya biz bilmiyorduk hani sizin alanlarınız, komiteniz varmış. Geldik buraya kurulduk ama hani olan oldu yani hani artık sikilmiş şey ne ya olmuşun sonucuna <laughs> olmuş da öyle bir şey çare yok.
Olan oldu dedim ben açıkçası yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Olmuşla ölmüşe çare yok gibisinden.
Edepli konuşacak olursak. Bak abi savaşak diyor hala. Ya oğlum ne yaşıyorsun amına koyayım ya? <laughs> Allah Allah. Adamlara biz konduk zaten. Konu savaşmak değil.
Neyse biz buraya konunca adam dedik ki arkadaşlar biz forsumuzu böyle koyduk, şimdi yapacak bir şey yok. Hani bir problem olur mu? Hollandalılar bize dedi ki problem olmaz. Ama şimdi o da bir community. İşte sizin gibi böyle bir anda savaşalım abi diyen tipler orada da vardır. Demişlerdir ki kardeşim bunlar geldi böyle kondu. Burası bizim line'ımızdı. Orayı ezdiler. Biz de o zaman alalım diye düşünmüş olabilirler. <laughs> Neyse. Şimdi gece boyunca biz burada hep takipteyiz, tamam mı? Takip ediyoruz. O Atatürk'ün portresi değişti. Bir düzeldi. Müthiş bir emek vardı. Discord'da insanlar toplanmış. Chatlerde abanıyorlar mabanıyorlar böyle. Çok iyiydi yani. Hani çok gurur duydum. Vatan kurtarmıyoruz burada arkadaşlar. Eğleniyoruz. Bir anı oluşmasını istiyoruz. Bize karşı gelen trip atanlar da olmuş. Tiplere bak sanki dünyayı kurtarıyorlar. Ama ne koyayım, dünyayı falan kurtarmıyoruz. Eğleniyoruz. Kaybettik ama. Kaybedersin. Kaybetme şansı yok. Çünkü burada bir koalisyon döndü. Dediler ki biz burayı geri alalım. Çünkü biz aldık onlardan ya. Millet bizde orayı atlıyor. Diyor ki hala adam bana. Abi diyor bizden aldılar diyor. Oğlum diyorum biz kimlerden aldık? Onlardan aldık abi diyor. E diyorum ne oldu yani? Savaşmamız lazım, aldılar bizden. Oğlum diyorum biz kimlerden aldık? Onlardan diyor. E diyorum ama diyor biz savaşmalıyız alırız Atatürk'ü siller abi diyor. Oğlum diyorum sakin. Biz kimlerden aldık diyorum. Onlardan dedim siktir git. Allah Allah ya. <laughs> Bir sakin ol oğlum dedim. Benim de hoşuma gitmiyor ama sakin ol. Bunu böyle yakanı makanı parçalamana gerek yok. Nefes al dedim ya. Adil düşün, objektif düşün falan derken öyle birkaç kişiyle tartışmamız oldu. Tabii onlar çok duygusal yaklaşıyorlar. Hikaye buyken bakalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi sağ üstte durmaksızın yapılan saldırılar sonucunda bir ara atamızın yüzüne bir şeyler oluyor. Dur bakayım. Böyle bir şeyler yapılmış. Bizimkiler düzelteceğim derken de bozuyor tabii. Şimdi gelelim Türk bayrağımıza. O burada var mı Kordi?
Bir dakika abi. Hollanda konsolosundan yazdılar, kendilerine dönüş yapmam gerekiyor.
Hemen bir gidip konuşabilir misin kardeşim? Ama bak söyle onlara yani ben sana birkaç cümle kurdum. Artık yeter yani.
Hollanda konsolosluğundaki ajanlarımdan bilgi aldım. Türkçe tercüman tutmuşlar. Kullandığımız cümlelere dikkat edelim. <chuckles>
Ne alaka lan?
Bazı noktalarda kendilerine çok keskin konuşmuştum ben hatırlarsan. Adamları savunduk, adamlar gaza gelecek. Bizim hakkımız abi orası. <chuckles> Bizim hakkımız.
Hayır hayır ya dur şu oğlum dinlesinler.
Dalga geçiyorum, dalga geçiyorum.
Oğlum yok ederiz bak. <laughs> O kadar da değil. Allah Allah. Neyse ben şu an çok objektif ve çok tatlı bir iletişim kurmaya çalışıyorum. Aslında Hollanda'ya yaklaşımımız hep oydu.
Bu arada çok goy goy yapıyoruz. Adamlarla şu an çok goy goy yapıyoruz. Bakmayın hani millet birbirine giriyor da adamların öyle bir niyeti yok aslında.
Evet. Adamların kötü bir niyeti yok. Bizim de kötü bir niyetimiz yok. Mümkün olduğu kadar hassas davranmaya çalışıyor iki tarafta birbirine. Güzel bir anı bırakmak istiyoruz. Neyse. Ondan sonra biz tabii bu yukarıdaki kısma bir anda çökünce bunlar dedik ki hani bir anlaşmaya varalım. Şimdi şu o tarafa geliyorum. Çık baba buradan. Heh. Burayı anlatacağım. Şimdi bize burada saldırdılar, tamam mı? Bir güzel harcadılar burayı. Buradan da girdiler. Kardeş ülkemiz sağlam duruyor. Bu da Hollandalıların çizimi. Sonra buraya bunu yapmaya başladılar. Çok da güzel bir tablo bu arada. Güzel de yapıyorlar. Dedik ki ilk biz buraya uğradıysak bizim de gücümüz var ama gücümüzü böyle saldırı gibi kullanmak istemiyoruz. Orta noktada buluşalım, kardeş kardeş takılalım dedik. Konuştuk adamlarla. Kordicim burada sen devreye gir. Dışişleri Bakanımız. Ne konuştunuz orada? Ben biliyorum da sen anlat.
Evet, şöyle konuştuk.
Ses değişikliği olsun.
Okay. Okay. Kendileriyle şöyle konuştuk. Kendileriyle bir ortak tarihimiz var bilirsiniz. Kendileri laleyi buradan alıp götürdüler ve çok da güzel üstlendiler lale yetiştiriciliğini. Dedik böyle ortak güzel bir geçmişimiz varsa araya bir sınır çekelim ve o sınırı lalelerle süsleyelim dedik. Sonrasında şu o tablonun sol kısmından aşağı kısmına ve onun hemen sağındaki o beyaz tavşan gibi kısmına
Dur orayı bir anlatayım. Şimdi arkadaşlar burayı bozmayın.
Heh, okay.
Buraya sakın bir şey yapmayın arkadaşlar. Harcamayın dakikalarınızı. Şu an yeni bir şey var. Buraya sakın dokunmayın.
Oraya dokunmayacağız.
Burası dokunulmuyor şu an arkadaşlar. Tablo çok güzel bir tablo. Orayı bozmayın. Sonra biz de onlarla oturduk masaya. Dedik ki arkadaşlar biz hani burayı size bırakalım. Biz de dedik şurayı alalım komple. İşte Azerbaycan'ı sağa alırız. Bir güzel bir tasarım yaparız. Portremizi buraya koyarız dedik. Onlar da tamam dediler. Lale ile de birleşelim. Lale ile barışçıl takılalım. Onlar da okey dedi falan bilmem ne. Tam çizimi tasarımı yapıyorduk. Arkadaşlar her şey hazırdı.
Hazırdı bu arada, evet hazırdı.
Böyle kocaman bir yer almıştık şuradan. Lak dedi. Anasını satayım böyle bir yer çıktı. Bembeyaz. Dedik ne oluyor amına koyayım. <laughs> Şimdi burası çıkınca Hollandalılarla da masadayız ya. Dedik ki durun. Onlar da bir durun dedi. Biz de hemen dedik ki biz dedik burayı bozmayalım. Önemli değil, ilk buraya geldik ama sıkıntı yok. Yine biz barışçıl yaklaşalım. Borderland'in yanına gelelim. Siz de hattınızı ondan sonra devam edin. Onlar dedi ki okey.
Değil mi? Böyle oldu.
Aynen öyle. Şu an anlaşıldı.
Aa, anlaşıldık, barıştık, öpüştük, koklaştık.
Sıkıntı yok.
Nasıl yapıyor amına koyayım ya? Sanki tarih anlatıyor. Eğleniyorum işte ya. Bunu ben diyorum ya. Bazı arkadaşlar çok ciddiye alıyor. Böyle abi bir sakin abi, burada konuşa konuşa anlaşa anlaşa.
Yok, alternatif tarih oyunu gibi düşünün bunu yani.
Oyun gibi oynuyoruz burada yani. Burada politika dönüyor, dışişleri, ilişkiler falan. Dedik ki daha büyük bir alanımız olsun, portreyi buraya yapalım. Onlar da tamam dediler zaten. Bir sıkıntı yok. Hikaye buradan başlıyor. Biz şimdi arkadaşlar buraya sizle birlikte çok hızlı tasarımımızı koyuyoruz. Fakat
Bu arada sakın harcamayın şu an hiçbir
harcamayın harcamayın.
Haklarınızı harcamayın.
şeyinizi.
Haklarınızı harcamayın.
Şu an hiçbir şey yapmayın. Bir de bir durum olmuş galiba. Birçoğunuz banlanmışsınız arkadaşlar. Yani herkes banlanıyormuş. Bu mail doğrulama yapmayan, sürekli F5 atan veya aynı IP üzerinden birkaç fazla hesapla giriş yapan insanların çoğu banlanmış. Benim yakın çevremde de bana mesaj atanlar oldu. Ya Tuğkan böyle bir şey yaptık, banlandık, burada 75 bin dakika diyor falan. O biraz kötü oldu. Şimdi arkadaşlar buradaki Türk bayrağımızı zaten koruyoruz. Yani bu iki defa yok oldu bu arada. Onun görüntüsü var mı lan sende? Kordi.
Şeyde hızlı çekimde var ama daha yavaşını mı bulayım?
O hızlı çekimde gösteririz hemen, bar bar gidiyor ya işte.
Hızlı çekimini ver. Hızlı çekimini ver. Şimdi niye panik olmayın diyorum biliyor musunuz? Olabilir. Gidebilir bir şeyler. Yerine koymak önemli olan.
Atakan'da var herhalde. Atakan bir haşımla geldi.
Dur bir dakika, ben bulacağım şimdi.
Ne? Ne bende var mı?
Yokmuş tamam.
Arıyorum ben de.
Ne lan söylesene.
12 saat. Dur bakayım, bu muydu o? Bir saniye.
Türk bayrağının gidip geldiği anlar ya.
Bu arada Türk bayrağı için de hazır şeyi şu portre bittikten sonra salarız. Orayı da hani korumak için hazır proje onun içinde hazır.
Bu son bize şey lazım. Son 12 saatlik olan lazım. Hani bu Quebec gitti.
Onu yaptılar mı acaba?
Vardı oğlum.
Yaptılar yaptılar. Tuğkan abi izlemişti onu.
Gördük ya. İzledim. Quebec'i silmişler. Yukarıdan böyle bir void saldırısı gelmiş.
Ha, doğru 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 doğru.
Yok Tuğkan abi. İlk izlediğinle aynı video. Onun içinde var.
Değil değil.
Var var, onun içinde var.
Değil değil değil.
Değil değil.
Quebec'in silindiği yer var orada.
Nasıl var amına koyayım ya?
Abi
Daha
Var evet, izle.
ben atıyorum sana.
uzunu da vardı ama ya.
Ben atıyorum sana.
O 16 saniyelik video mu ne, onda vardı o.
At bakayım.
Bir dakikalık versiyon bu. 16 saniyelik videonun bir dakikalık olanı.
Bir dakika dur, şimdi çözeceğiz. Heh. Bakalım ne olmuş. Bunu böyle izlemek de çok değişik oluyor. Bakalım, Türk bayrağına odaklanın. Biz de anasını satayım büyüdükçe büyümüşüz. Görüntüye ne oldu ya?
Görüntü niye böyle oldu harbi lan?
Bir kapat aç abi.
Heh.
Garip oldu.
Bakalım. Bakın bu dünkü mevzular olacak galiba. Evet biz kalpliydik. Biz yukarı kurulmuşuz zaten. <laughs> Selamünaleyküm deyip.
Oraya troller yapılın. Hop. Bak burada bir bayrağı kaybetmişiz.
Dünkü olay evet.
Bu dünkü olay. Bak bu dünkü olay doğru. Dün bize daldılar. Yan taraftakiler hemen fırsatçılık yapmaya çalıştı. Hop tekrar koyduk.
Evet, Polonya ayıp ettin bu arada.
Her zamanki gibi.
Polonya ayıp ettin.
Polonya ayıp ettin.
Kalbimiz kırıldı.
Birileri saldırdığı an anında girmeye çalışıyorsun.
<chuckles> Fark etmedik sanma.
Fark etmedik sanma.
<chuckles>
Fark etmedik sanma. Ona göre bakalım senle de
Orada başkaları da fırsatçılık yapmış da. <chuckles> <laughs>
bakayım dur. Şimdi burada bir dakika neydi? Burada Yunanistan, tam Kıbrıs Mıbrıs burada duruyoruz. Oğlum burada biz Yunan bayrağını niye yok ettik?
Aa bak yavaş izle.
Fark ettin mi bu arada?
Yavaş izle. Yunanlar Azerbaycan'a saldırıyor orada. Başta.
O sırada bir de hatta diğerleri de mızrak yapmaya çalışıyor hala.
Aa!
Bak.
Evet. Bak ilk Yunan yürümeye başlamış. Ondan sonra o tarafa. He.
Azerbaycan demiş ki sen kime saldırıyorsun lan?
Tamam okey. Okey tamam. Bu konuda o zaman bir sıkıntı yok. Şimdi burada giderken ne oluyor? Dur bakalım. Bu sabaha karşı bu arada. Biz hala ayaktayız. Yukarıda bir toksik saldırı var.
Bak ben tam burada uyudum. Tam durdurduğun yerde uyudum bak.
Ben de şimdi biraz da uyuyacağım ben de.
Ben şimdi uyanıyorum.
Dur bakayım. Aha. İşte mevzu buradan patlıyor. Tamam mı?
Şu kebabı yapacağınız diye. <chuckles> Şu kebabı yapacaksınız diye şu çubuk var ya onu ben...
He? <laughs> Ya şu kebap her şeyi mahvetti ya.
Harbi ne mızrakmış la.
Ne kebapmış ya. Evet Polonya 2-3 defa yaptı bunu. Tamam. Şimdi burada bir kebap draması başladı. Bir grup bu arkadaşlarla anlaşma yapmış. Demişler ki şiş kebap yapalım. Ondan sonra bu adamlar şiş kebap yapmaya çalışıyor. Bizim tarafta iğneyi silmeye çalışıyor. 2 saatte 2 gün boyunca bunun, ama dünden beri bunun draması dönüyor, tamam mı? Ya niye kebap koyuyorsunuz? Yapsın adamlar iğnesinin ucunu, bitirsinler işte. Zaten adamlar dostumuzdu. Neyse burada gece, sabah daha doğrusu, devreye bir anda Hindistan giriyor. Bak gördün mü? Azerbaycan burada kararmış. Bize doğru giriyorlar. Buralardan girenler var falan. Vaa diyor. Saldırı büyüyor. Ben de buraları bir izleyeyim. Burada zaten benim Instagram yıkılmış.
Burada artık herkes üstümüze çöküyor.
Evet herkes üstümüze çöküyor. Bak gördün mü? Sağdan mağdan hepsi giriyor buraya. Bunlar da iğnenin ucunu bokunu çıkarmış. Katana yapmışlar. Kuebe'ye kadar giriyorlar. <laughs> Sonra o kılıç buluşmuş Boyd'le.
Hindistan burada SA demiş gelmiş koymuş. Ama ve lakin bizimkiler de direniyor. Burada uyanıyor herkes. Oruçlu oruçlu. At diyor.
Diyor ki bak önce böyle yapıyorlar. Yok aga böyle olmaz diyorlar. Bu bayrak böyle olmaz diyorlar.
Bak şimdi.
Böyle olur mu lan diye.
Bak bayrağı ilk başta yapıyoruz, tamam mı? Kurtarıyoruz orada.
Beğenmiyorlar sonra.
Hindistan çökmüş şimdi. Burada sonradan çöken, ya aslında şöyle bir çökme yok. Çünkü orada bir siyah bir kara bulut vardı. Şimdi bu tarz dış güçler tarafından saldırılar sonucunda insanlar yer edinmeye çalışıyor. Türk bayrağı burada tekrar geri geliyor. Daha sonrasında bizimkiler diyor ki amına koyayım yetmez bu diyor. Zak diyorlar, altına alıyor. <laughs> Şimdi
Bak şimdi sağa doğru kayacak bir de orası şimdi.
<laughs> bekle bekle. Bekle şimdi. Burada niye böyle bir şey oluyor onu anlamadım. Quebec niye saldırı altında kalıyor? Çünkü bayrağın formundan dolayı sanırım. Bakayım onların bize yaptığı bir şey var mı? He, bak ilk morlanmaya başlıyor burası. Biz saldırmıyoruz. Yanlış görmüyorsam kırmızı mı mor mu lan bu? Kırmızı galiba.
Abi Missing Texture saldırıyor. Orada Missing Texture var Gmod'daki.
Gözüm kes.
Evet bak asıl darbe aşağıdan yiyor.
O saldırıyor.
He, anladım.
Missing Texture saldırınca bizim Türkler de diyor ki biz bunları savunamayacağız. Bayrağını bilmiyoruz çünkü. Biz kendi bayrağımızı yapalım.
Evet ilk saldırı bizden değilmiş arkadaşlar. Buradanmış. Burayı yemeye başlıyorlar. Nasıl yapıyor amına koyayım ya? <laughs> Sonra bizimkiler de lak diye oturuyor. Bu arada Atatürk'ün portresi burada çok kötü bir hal almış tabii.
Abi garipsiniz ya.
Oynaşa oynaşa adamı ne hale getirmişler. Sonra orada da devreye giriyor millet. O portreyi de düzeltiyor. Şimdi burada yalnız şöyle bir garip bir şey var. Türk bayrağını savunanlar diyor ki bu da yetmez. Sonra aşağı doğru iniyorlar right diye bir de ay yıldızı ortalıyorlar. Portre biraz daha düzeliyor. Her şey normal. Amerika geri devreye giriyor. Atatürk toparlanmış. Direniyoruz. Bu arada evet buraya Azerbaycan koyduk.
Oraya bir Azerbaycan çizdik.
O burası silinince buraya koyuldu. Grev falan organize etmiş, orada da dahil olmuş. Konuşmuştuk zaten yatmadan. Hatta bak biz burada adamların şeyine de dalmışlar. Bak tavşana da gitmişler, gördün mü?
Abi o tavşan şimdi şöyle oldu. Mis bir arkadaşın yaptığı bir art vardı normalde. Tavşan orayı alınca bizim Azeriler de biz de orayı alalım dediler. Tavşana saldırdılar.
Hayır, tavşan yokmuş. Öncesinde başka, evet.
Evet, OTK'ye saldırdı işte tavşan.
İşte burada çok fazla yanlış bilgiler oluyor. Ben Discord'da o yüzden birkaç defa kızdım bugün. Arkadaşlar dedim, bu kadar büyütülecek bir konu değil bu. Bu kadar şey olmayın. Yani aşırı agresifleşiyorsunuz. Sakin olun diye uyarı yaptım. Durun dedim, gider yerine koyarız bilmem ne.
Her neyse. Şimdi hikayenin son durumuna gelecek olursak bunlar oldu oldu oldu. Bizim hıhladıkları yerin kaydı var mı? Bakın buralarda zaten çok
O
Oranın yok herhalde.
saldırı yiyoruz.
yeni ya.
Burayı bayağı bozdular. Hollanda sürekli buradan böyle bir bizi itekledi itekledi hep bayrağı koruduk. Burayı da koruduk. Ondan sonra her şey normaldi. Şimdi bugün. Hayır hayır, Hollanda ile derdimiz yok arkadaşlar. Durun, bir politika kurduk. Bekleyin şimdi. Şimdi son durum şu. Bu adamlar hala iğne yapamıyor. Harcamayın şu an puanlarınızı. Türk bayrağımız burada duruyor. Şimdi yeni portre alanımızı ne yapacağız? Hemen oraya gelelim. Dur bakayım. Tekrar ediyorum. Şu an keyif almaya bakın. Eğlenin. Oyun oynuyoruz şu an. Eğleniyoruz. Burayı kim yaptı?
Nereye abi?
Bu sağ üstte Türk bayrağı mı denendi yoksa
Ben yok.
Orayı abi ilk Fulya abla.
Türk bayrağı değil. Şimdi şöyle sana yazdım sen aynen hani sen geldiğinde alan kalmayacak olursa hani orayı sana ayırmıştık.
alan mı ayırdınız orada? Tamam, biz onun politikasını yap.
Ama şey yap, yazdım görmemişsin.
İyi yok gördüm yazdın da iyi düşünmüşsünüz.
Hı hı.
Bence bilmiyorum, buraya gerek yok gibi. Zaten burası çok büyük. Yani korumaya çalışıyoruz.
Yok yok hani şey yapmamışsınızdır, yer ayarlamamışsınızdır diye düşünerek şey yaptık biz. Hani dursun bir yer bulamazsak oraya şey yaparız kurulursun diye.
Tamam. Şimdi bizim anlaştığımız yer arkadaşlar daha bu map'in açıldığı anda burasıydı. Biz şimdi buraya portreyi çizeceğiz. Ve bakacağız. Bizim portrenin linki kordu atmıştın değil mi?
En son attım ama paylaşmadan önce bir özellikle anlatalım ki millet nasıl yapacağını bilsin.
Anlatacağım şimdi. Bu arada Porçaylarla da konuştuk. Porçay'la bizzat konuştum ben. Dedi ki Borderland'in artık sol tarafına girmiyoruz. Hollanda ile anlaştık. Bu tarafa geliyoruz dedik. Ondan sonra Kaan Felix logo yaptı oraya. Ha, kötü yere yapmış. Kaan Felix hallederiz ya. Alırız.
Bunun logosunu bir sağ
Onu bir
Bir saat
alırız ya. Bir
sağa
kaydırırız.
sağ alırız.
kaydırırız.
Yardım da edilir. Yardım da edilir.
Biz onu hallederiz ya.
Yardım da ederiz. Kaan Felix adamsın, hallederiz. Sıkıntı yok. Ya şimdi herkes kendi logosunu yapıyor. Bakayım BBL buraya yapmış. Bakın diyorum ki şuraya da Elraenn logosu. <laughs>
<laughs> Onun için harita açtılar abi ikinciye falan.
Yok yok, ben kendi logomu falan kendi logomu yapmak istemiyorum. <laughs> İki onun için ayrı arkadaşlar. Yok. Şimdi arkadaşlar bizim linki göstereyim ben. Bakın şöyle bir portre çalışması yaptık. Şimdi herkes bu linki kullanabiliyor. Bu linkin koordinatları tam olarak bizim anlaştığımız yere bağlı. Kaan, şu an Kaan yayında uğraşıyor mu burayla? Kaan Felix gitmem mi diyor. P Queen de mi logosunu yapıyor? Lan oğlum durun.
Parası neyse verelim bak.
<laughs> Arkadaşlar boş verin logolarınızı. Atatürk'ün portresini çiziyoruz ya.
Biz uğraştırdık bunu çünkü.
Bir şey söyleyeceğim. Kaan Felix'lere falan söyleyeyim. Bu, sağ alırız bak. Şurası bak karman çorman.
Abi özele
Heh.
Ha dur. Şurayı bir temizlesenize. Şuraları bir. Ya dur, Kaan'a dokunmayın. Dur, hiçbir şey temizlemeyin. Bekleyin dur. Profesyonel olmamız lazım. Bir saniye dur. Hiçbir şey yapmayın. Harcamayın puanlarınızı. Abi Kaan Felix med mi şu an? Vermiyormuş. Ya oğlum boş boş konuşmayın amına koyayım. Niye vermiyor? Ne?
Aga bir sağa kaydırırız tertemiz ya.
Dur ya.
Şöyle bir şey var. Bizimkilerin
Biz nereye kaydıracağız o zaman?
Hollanda'yla anlaştık. Hollanda.
Kaan!
A alt çizgi Cagan alt çizgi G diyor ki bizim logonun soluna Nezi işareti çiziliyor, dikkat banlanmayalım.
bir gündür Hollanda'yla müzakere altındayız. Diyoruz lale teklif ettik. Neler yaptık?
<laughs>
Bunlarla kamera konuşmasına gittim. Elimde portakalla konuşmaya girdim arkadaşlar ben bunlar için.
Hayır, sıkıntı Tuğkanların gelmesi değil.
Adamlar bize teklif ettiler. Yok dedik bizde legal değil falan dedik.
Koordine olarak hareket edelim o zaman.
Tamam evet dur.
Şeyler oldu.
Onlar buraya gelecekse sağa falan kaydıralım.
E onu diyoruz. Adam vermem demiyor ki oğlum. Chat var ya tam bir şey ya. Abi vermem diyor. Ben kaptırmam orayı falan. Ya ne diyorsunuz amına koyayım? Diyor ki koordine olalım. Evet. Biz de onu diyoruz. <laughs> Tamam sakin sakin. Durun.
<laughs> Sana bir SS atacağım bir yandan abi.
Tamam. Hemen koordine bir şekilde devam edeceğiz. Panik yok.
Bu da onların şu anda adminleri tarafından.
Ne demiş?
Hani Türklere şey izin verin, yol verin Türklere geliyorlar tarzı.
Ya izine gerek yok ya. Şey yaptık.
Ya şey sabote etmeyin işte, uyarıyorlar hani sabote etmeyin.
Anlaştık zaten. Ha, evet arkadaşlar bu arada Hollanda kendi alanlarında duyuru yapmışlar. Demişler ki hani adamlar oraya yapacak, anlaşmamız var.
Ya Türkler geliyor yolu açın demiş işte adam diyor.
Türkler geliyor hani dokunmayın oraya demişler.
Geliyor.
Peli, oğlum biz burayı...
Şimdi benim kafam çok karışık. Şu an chatte çok fazla yazıyorsunuz. Slow da yok.
Bakın Porçay'ın yanını bize lütfen <laughs> salın.
Ne
Tamam bir dakika dur, bu işi sakince çözeceğiz. Bekleyin Discord. Ben çağırmıyorum, direkt gidiyorum Kaan Felix'in yanına.
Tamam, Kaan da senin yayınını açtı zaten şu an sanırım.
Tamam Kaan. Senin Discord'una katıldım. Bekle şimdi bir odaya gireceğim. Beni bir iki saniye alabilirsen şu işi bir konuşalım kardeşim. Benim canımı sıkmayın. <laughs> Dur dur. Nerede? Oğlum hiçbir odaya girilmiyor. Bu plebleri niye bu kadar dışlıyorsunuz ya? Hayır abi bir şey olmaz arkadaşlar. Var, burayı bir savunur, sıkıntı yok. Durun ya, sakin olun. İmotonluyu aldırtmayın bana abi. Çok celalleniyorsunuz ya.
Dur şimdi Kaan Felix'lere yardımcı oluruz.
Ben Discord'dan çekeyim diyor. Giremiyor musun ama sen de abi?
Abi bir odaya giremedim ki. Hiçbir girilecek oda yok. Bakıyorum. Hepsi kilitli anasını satayım. Şuraya gitmeyi deneyeyim. Alo? Ha yok lan giremedim buraya.
<laughs>
Hala oradasın abi.
Alo.
Alo? Hiçbir yere giremiyorum ya. <laughs> Kaan sen gelsene bize ya.
Çekeriz hemen hızlıca ya.
Hemen buluruz.
Çekeriz seni. Gel bir yere bir odaya gir sana zahmet. 2 saniye koordine olalım, gerisi kolay.
Herhangi bir oda.
Adamı kapıda yok. Beni kapıda bıraktılar ya. Cama tıklıyorum açan bakan yok. Ayıp ya. <laughs>
Sohbet 6'ya girmiş. Çekin hızlıca.
Çek çek.